Bak köpeğini. Keyfi.
Oğlum köpek köpek. Emir.
Evini falan alalım.
Başkanı çok seviyorsun.
Çok seviyorum.
Anlat bakalım ne zaman başladı bu sevgi?
O, Valla bizim sevgimiz iki bin ikiden başladı. iki bin ikiden beri çok seviyoruz. Ama görüşmek bir türlü nasip olmadı o güne kadar. Allah razı olsun Sayın Vekilimiz Birkan Güleryamaz Hanımefendi bizi bugün bir sürpriz yaparak bizi görüştürdü. Ama çok mutlu olduk yani. Yani sevincimi söyleyemem yani. Bir Allah bilir, bir ben bilirim yani. Başka kimse bilemez bunu. Ayrıca ben bugün Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'a da teşekkür ediyorum. Onun sayesinde oldu bu kadar bu kadar görüşmeler onun sayesinde oldu. Yani e, biz onu çok seviyoruz. İnşallah en kısa zamanda yanına da gitmek nasip olur. Onu çaya davet ettik zaten. Çay içmeye gelecek. Öyle dedi. Yani çok mutlu olduk. Allah kendisinden razı olsun. Ben de e, yaklaşık iki bin on üçten beri AK Parti üyeyim. Üyeyim ben. Orada, orada bir sene gen, gençlik kollarında çalıştım. Gençlik kollarında çalıştım. Yani tabii ki bizim sevgim, bizim sevdamız ömür, ömür boyu. Bir, bir T L'ci Allah ondan razı olsun. Öyle mutlu oldum ki sadece, sadece dedim, ben senin ayaklarının altında dedim. Sadece onu dedim. Bugün bana dedi, ailen nasıl dedi, iyi dedim. Onların da selamı var dedim. Yani çok mutlu oldum. Allah hep, hepinizden razı olsun. Geleceğim dedi yani. İnşallah dedi, inşallah Bursa'ya geleceğim dedi. Sayın Vekilimiz Birkan Hanım beni sana getir dedi. Öyle dedi. Ayrıca ben size de çok teşekkür ediyorum. Sizin katkılarınız sayesinde yani çok seviyorum bunu.
Peki odanda hep Cumhurbaşkanı resimleri mi var?
Tabii tabii tabii.
Gece, gece gündüz onun hayaliyle yani kokuşuyorum yani. Yani ben tek bir isteğim sadece onunla bir hakkı, hakkı resmi çekip evime asmak yani. Yani bizim bir de bir derneğimiz var. İmamda Bakan Evladı Derneği. Ee, eğer, eğer Vildan Hanım bizi görüştürmeseydi Mustafa Nazilli, Mustafa Nazilli Başkan, Başkanımıza o bizi görüştürecek efendim.
Hı, evet.
Ama Sayın Vekilimiz vesile oldu. Allah kendisinden razı olsun.
Hı hı. Evet. Teş- teşekkür ediyoruz Emir.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Emir. Çok. Evet.
Yani bugün, bugün sizin aracınızla ben birine daha seslenmek istiyorum.
Evet.
Ben Sayın Genel Başkanımız Sayın Gerlek, Gerlek Bahçeli'yi de çok seviyorum. Onun hayranıyım.
Evet.
Yani onlarla görüşmek istiyorum.
Evet.
Sayın Gerlek Bahçeli Bey, Beyefendi'den Allah razı olsun.
Evet.
Ya, yani bizleri yalnız bırakmadığı için Cumhur İttifakı Kongre için Allah kendisinden razı olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler. Evet.
Bursa'ya gelişimde inşallah Vildan ablam beni sana götürür. Yok yok yok. O kadar değil. Ben senin gözlerinden öpüyorum. Anneye selam.